Vatandaş bunu bilmiyor. Bilse her camide söylenir. Biz söylüyoruz. Bulunduğumuz yerlerde anlattık bunu, söyleniyor. Allahümme entesselam ve minkesselam demeden evvel. Farzı kıldınız, farzı kıldıktan sonra öyle diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, üç defa istiğfar etse mümin, namaz kılan mümin, namazında eksikler varsa melekler onu düzeltir. Hani hocanın talebesinin yanlışını düzeltiyorlar ya. Bir şeyler yapmış ama sağında solunda ufak tefek şeyler var. Pürüzler var. Onu düzeltiyor ya hoca. Aynı onun gibi bir mümin namaz kıldığı zaman farz namazın diğer namazın arkasından üç defa estağfurullah dese melekler onun yanlışlarını düzeltir. Allah'a tam arz olunur diyor. Defteri eksik kaydedilmez, tam eksiksiz namaz yazılır. O zaman üç defa estağfurullah.